Merhaba hanımlar. Bugün zayıflamak için ilk adımımı atıyorum. Onu da sizle paylaşmak istedim yapacaklarımı. Ben 93'te 57 kilo ile evlendim. Şu an 90 kilo oldum. Hiçbir rahatsızlığım yok Allah'a şükür ama kilodan acık sıkıldım. Şimdi onu vermek istiyorum. Bir ara yapmıştım, vermiştim. Şimdi tekrar deneyeceğim. Bir fincan yoğurdum var. Onu aldım. Bir de çörek otu döveceğim şimdi ben bunu. Yoğurda katacağım. Tıngırtıyı duymayın diye videoyu durdurayım onu döverken. Çörek otunu dövdüm. Şimdi bunu yoğurdun içine katıyorum. Şu an sabah 7.30. 2 saat sonra kahvaltı yapacağım. Bunu yedikten sonra bir tane de çayım var. Onu da kilo verdiğim zaman bir video daha çekip onun da tarifini o zaman söyleyeceğim. Şimdi ben bunu içini göstereyim. Bu şekil oldu yoğurdumu. Bunu yiyeceğim. Yanına da 2 bardak su içeceğim. 2 saat sonra kahvaltı yapacağım. Kilo verdiğim zaman inşallah sizlerle paylaşacağım. Her şey beyinde biter. Artık ben de bir 20 kilo vermek istiyorum. Bayağı bir fazla almışım çünkü. Çayı da kilo verdiğim zaman video çektiğimde çayın tarifini de vereceğim. O da çok güzel iştah kesiyor. Hanımlar kanalımı izleyin, abone olun, destek olun. Desteklerinizi bekliyorum. Yapmak isterseniz çörek otu, yoğurt, bir de çayımız var. 2 bardak da su. 2 saat sonra da kahvaltımı yapacağım. Desteklerseniz şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek üzere.